Şimdi ihtiyarlık olunca dede, mesela insanın şu anda eline koluna hani gücü yetmiyor değil mi dede?
Hı? Hı?
Mesela ihtiyarlayınca insan nasıl oluyor dede? Şimdi hemen hemen kalkayım dediğimde kalkamıyorsun.
Çocuk oluyor. Kadasını aldım mıhtırlar, bebe oluyor, bebe bebe.
Ne olduk işte gayrı nedir?
Bebe oldum diyor. Hani şu anda aha kalkayım desen kaç dakikan alıyor kalkabilmek?
Hı? Hı?
Kalkmak kaç dakikan alıyor mesela? Değil mi? Zaman alıyor. İnsan şimdi bebekliğe mi geri dönüyor dede?
Hı?
Şimdi yaşlanınca insan geri çocuk gibi oluyor değil mi?
E, tabii ya.
Ya.
Hmm, doğru. O yüzden iyi insan olmak lazım.
Tabii.
Hani mesela şu anda çoluğundan, çocuğundan, torunlarından beklediğin nedir dede?
Ne bekleyecek? Dünyada yaşamak bekliyor işte. Yaşayacak. Her bir dönecek.
Heh,
Çare yok.
diyorsun. Evet.
Torunlarım diye, kızlarım diye.
Herkes iyi diyorsun.
Aba uslu su kadar olur torunlarımdan neden?
Evet dede. Tamam dede. Teşekkür ederim. Allah sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler versin inşallah.
Amin cümlemize versin.
Hanımefendi siz de.